Alçaklar.
Başın sağ olsun Akça kızım. Metin olasın. Elemi veren Allah sabrı da verir elbet.
Adı göklü peygamber hakkı için mazlumların kanını bağrına çeken toprağa, zulme tanık olan sonsuz göğe ve ikisi arasındaki her şey üzerine andolsun ki kardeşimiz Hasan'ın intikamını aldığımız gibi Vaspurakan şehitlerimizin de intikamını alacağız. Kanlarını yerde koyar isek gök girsin, kızıl çıksın. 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 Gök girsin, kızıl çıksın.